Akdeniz ve Ege sahilleri seyahatimiz devam ediyor. Karavanımız da MK'nın nefes modeli. Çok memnunuz. Aracımız Volkswagen Polo. Yola çıktık. Öncelikle Bafa Gölü'nde kaldık. Oralardan video atamadık size. Biraz yoğun geçti programımız. Bafa Gölü Kapıkırı sahilinde kaldık. Oradan Bodrum'a geçtik. Bodrum'u tavsiye ederim. Çok güzel. Bodrum Kalesi'ni gezdik. Oradan Ören, Akbük, Akyaka üzerinden Köyceğiz'e geldik şu anda. Burası Köyceğiz'de bir kamp alanı. Kulak mesire alanı. Gölün hemen yanında. Ücretli bir kamp alanı ama imkanlar çok fazla. Duş var, sıcak su var. Tuvaleti var. Ondan sonra restoranı var. Şöyle göster İsmail Mehmet oğlum. Yeşillik bir alan. Şehrin merkezinde yeşillik bir alan. Burayı tavsiye ederiz. 2 gündür buradayız. Burada bugün son bulacak buradaki turumuz. Buradan Fethiye'ye geçeceğiz. Fethiye'de de size paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Şu anda tatilimiz gayet güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Dediğimiz gibi burada da Fethiye'de de Yuvarlak Çay'ı gezdik. Yuvarlak Çay çok güzel. İztuzu plajı, karapyaların çıktığı plaj. Burayı da görmenizi tavsiye ederiz. Sultaniye Kaplıca'na gittik. Çamur banyosu yaptık. Orası da çok güzeldi. Fethiye Köyceğiz turumuzu böyle tamamladık. Şimdi Fethiye'ye doğru birazdan yola çıkacağız. Yolda ve Fethiye'de de tekrar paylaşımlar yapacağız. Teşekkür ederiz.
Bir şey düzeltebilir miyim?
Tabii.
Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, Fethiye dedik, Köyceğiz.
Ha, Köyceğiz'deyiz. Fethiye'ye geçeceğiz. Buradan Fethiye'ye geçeceğiz. Fethiye'de paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.